Herkese günaydın. Trend TFX tarafından hazırlanan gündem ve ekonomi başlıklarını inceleyeceğimiz yanımıza hepiniz hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimiz, değerli yatırımcılarımız, haftanın 3. işlem gününe girmiş bulunuyoruz. Sizlere bol kazançlı, güzel bir gün geçirmenizi, ardından güzel bir hafta geçirmenizi dileriz. Evet, dün biliyorsunuz Amerika tarafında enflasyon verisi açıklandı. Açıklanan enflasyon verisi ılımlı olarak bir iyileşme sergilese de enflasyon hedefine doğru giden adımlarda bir yavaşlama sezildiği kanısına varıldı FED tarafından. Bu sebeple de artık FED'den söylemler bir miktar daha şahinleşmeye başladı. Biliyorsunuz ki ondan önceki haftada tarım dışı istihdam verisi beklentilerin çok çok üzerinde gelerek Burada Fed'in önünü bir miktar açmıştı. Bunun ardından da Powell ek faiz artırımları yapabilecekleri açıklamasında bulundu. Dün de yine Fed yetkilileri tarafından bunları destekleyecek açıklamalar gelmeye devam etti. Tabii ki de bu durumların hepsi dolara değer kazandırmaya başladı diyebiliriz. Gördüğünüz gibi altın tarafında da geri çekimler ön plana çıktı. 1840 kademesindeyiz şu anda. Buradan satış baskısının devam etmesi halinde 1800 kademesine doğru derinleşmeler devam edecektir. Tabii ki de burada 1828 ardından 1814 kademeleri de destek kademesi olarak karşımıza çıkmakta. Ancak geri çekilmenin bir süre daha devam edebileceğini vurgulamak açısından 1800 de destek kademesi olarak belirlenebilir diye burada ekliyoruz. Burada tabii ki de tersine bir durum olması için Fed'in yeniden şahinleşme bırakması gerekecektir ama şu an için böyle bir durum söz konusu değil diyebiliriz. Geri çekilmeler önümüzdeki gün ve haftalarda bir miktar daha, özellikle Fed bu tutumunu devam ettirirse devam edebilir. Bununla beraber faiz arttırımlarıyla alakalı söylemlerinde şahinleşmekten kastımız hani artık yeniden 50 baz puan veyahut da birden çok ya da 2'den 3'ten çok faiz arttırımı konusunun üzerinde durulursa burada dediğimiz gibi dolara daha da geçişler hızlanır ve düşüşler daha da derinleşebilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Aynı şekilde Euro dolar tarafına da gördüğünüz gibi dolar tarafına geçişler ön plana çıktı bugün. Dün yükselişin ardından çift yönlü hareketlilik gerçekleştirdik dün enflasyon verisiyle beraber. Şimdi de dolara geçişler ön plana çıkmış durumda. Bugün burada Lagarde bir konuşma gerçekleştirecek. Hani Euro dolarda altındaki olduğu kadar net bir geri çekilme durumu söz konusu olmayabilir. Çünkü biliyorsunuz ki Euro'daki değer kazanımının da ön plana çıkabileceğinden bahsediyorduk. Şu an sadece Fed bir adım daha attığı için burada Fed daha önde, Fed fiyatlaması daha önde diyebiliriz. Ancak burada mesela bugün Lagarde denilen bir konuşma gerçekleştirecek. Konuşmasında birkaç ton daha şahinleşmesi, biliyorsunuz ki son açıklamalarda Avrupa Merkez Bankası tarafından da şahinleşmeler ön plandaydı. Aynı şekilde devam ederse, hatta üzerinde bir miktar tonunu arttırırsa burada Euro tarafında da bir miktar geçiş sağlanabilir. Yani burada bir denge fiyatlaması görebiliriz. Yani 1.07'nin üzerine tutunan bir fiyat görmemiz mümkün olabilir ama tabii ki de bu dediğimiz gibi hem Lagarde'ın ardından da yine yetkililerin yapacağı açıklamalara da bağlı. Ne kadar şahinleşip veyahut da ne kadar güvercinleşeceklerine bağlı bir durum olarak gelişecek diyebiliriz. Biliyorsunuz ki Fed böyle adımlar attığında birazcık Avrupa Merkez Bankası'nın adımları geç kalıyor. Özellikle parite açısından Euro dolar karşısında değer kaybı gerçekleştiriyor. Yine böyle bir durum olması durumu da hani söz konusu. Hani bunun şeyini veremeyiz. Biliyorsunuz ki çünkü Lagarde hani öngörülebilir bir Merkez Bankası Başkanı değil. Çok gerekli yerlerde yetersiz açıklamalarda bulunduğu zamanlarda veyahut da çok politik açıklamalar yaptığı zamanlarda çokça oldu. Bunu hep size belirttik biliyorsunuz. Bunun üzerinde her seferinde durmuştuk.
Dediğimiz gibi bugün Lagarde'ın konuşması var. Bunu da takip etmekte fayda var. Petrol tarafına göz attığımızda şimdi burada birkaç gelişme var. Cezayir'de üretim artışı var. Bunun yanı sıra Rusya'da üretimde bir azalma var. Dün OPEC raporunda açıklanan OPEC raporunda burada arzın artmaya devam edeceği, Çin'den talebin biliyorsunuz ki artmaya devam edeceğinden bahsettiler. Yeniden vurguladılar. Çin'den talebin artması da küresel talebin artmasına etki ediyor. Bu sebeple de fiyatların yeniden yükseliş göstereceğine dair açıklamalarda bulunuyorlar. Arzda bir miktar evet genel anlamda aslında bir artış var. Ancak dediğimiz gibi burada talebin de artacak olması yeniden buradaki yükselişlere sebebiyet verecektir. Yani arz da bunu karşılamazsa fiyatlarda yeniden yükseliş gözlemleyeceğiz ki biliyorsunuz ki OPEC ülkelerinin de isteği bu yönde. Buradaki fiyat yeniden 80 kademesine doğru yükseliş gösterebilir. Evet, bugün bir miktar daha geri çekilme gözlemlememiz mümkün. Ancak genel açıdan bakacak olursak, genel tabloya bakacak olursak 80 kademesine doğru genişlemeler yeniden ön plana çıkacaktır. Bugün diğer taraftan ham petrol stokları açıklanacak. Ham petrol stoklarında da sürpriz bir değişiklik olmadığı sürece fiyatlamamız aynı şekilde devam edecektir. Bunu belirtmekte fayda var. Geri çekilmelerde 77-50'nin altına derinleşmeler gözlemlenmesi mümkün diyelim. 78-20 kademesi de direnç kademesi olarak karşımıza çıkabilir. Şimdi Nasdaq tarafını inceleyecek olursak doların değer kaybı tabii ki de doların değer kazanımı Nasdaq tarafında da geri çekilmelere sebebiyet veriyor. Gördüğünüz gibi 12.500 kademesindeyiz şu anda. Derinleşmeler burada 12.400 kademesine doğru devam edebilir. Bunu belirtmekte fayda var. Doların değer kaybı biliyorsunuz ki endekslerde değer kazanımı endekslerde düşüşe sebebiyet veriyor. Bunu bir miktar daha fiyatlamasını görmemiz mümkün. Aynı şekilde DAX'ta da buradaki söylemlerden, Lagarde'ın söylemlerinden etkilenmeye devam ederse, şahin bir tutum sergilemeye devam edilirse DAX tarafında da geri çekilmeler ön plana çıkabilir. Gördüğünüz gibi burada şu anda bir miktar güne de düşüş ile başlamamız mümkün. Dün bir miktar geri çekilme gözlemlendi. Bu hareketini bugün de sürdürebilir. Böyle olması halinde 15.200 kademesine, 250 kademesine doğru düşüşler gözlemlenebilir. Bitcoin tarafına baktığımızda biliyorsunuz ki riskli varlıklar dolar kazanımında geri çekilmelere sebebiyet verebiliyor. Burada 21.500 kademesine doğru derinleşmeler ön plana çıkabilir. Zaten buradaki regülasyonların da yeniden masaya konması biliyorsunuz daha öncesinde de bahsetmiştik. Evet, bir miktar geç kalındı ancak buradaki güven sarsılmasından dolayı gerekli olan bir hareket. Bu da ilk önce bir derinleşmeye sebebiyet verebilir ama atılan adımlar düzgün, kararlı olursa, yani devletler özellikle burada yatırımcıların zarar görmeyeceği bir şekilde Regülasyonlar da bulunursa dediğimiz gibi sonrasında da yükseliş gerçekleşebilir. Ancak burada illegal biliyorsunuz para aklamalar, para aktarımları yapıldığı için özellikle kripto paralarla ilgisini de bu yüzden kaybetmesi mümkün olabilir yatırımcının. Yani bu tarz balinalar diyelim buradaki işlerini göremediği için çıkışlar da gerçekleştirilir. Bu da bir teori. Hani bu yüzden derinleşmeler de artabilir. Buradaki önlemler arttıkça derinleşmeler de yoğunlaşabilir. Bu tabii ki de genel olarak yatırımcıyı da etkileyecektir. Panik havası oluşturup çıkış senaryosuna sürükleyebilir. Bunlar tabii ki ihtimaller. Bunları yine konuşuyor olacağız gün geldikçe. Şu anda sadece bahsetmekte fayda var. Bugünkü dolar fiyatlamasıyla dediğimiz gibi 22 binin altına bir miktar gerileme durumu söz konusu olabilir. Bugün için Bitcoin'de diyeceklerimiz de bu kadar. Evet, sanırsam da tüm konu başlıklarımızdan da bugün için bahsettik. Sizlere günün geri kalanında kazançlı güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Yarın tekrar aynı saatlerde kanalımızda sizlerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.